Arkadaşlar merhaba. Şimdi sana fonksiyonlarla alakalı güzel kaliteli bir soru çözeceğim. Hemen soru çözümümüze başlayalım. Gerçek sayılar kümesinde tanımlı f ve g fonksiyonları sırasıyla orijine göre y eksenine göre simetriktir. Sırasıyla bakın. F fonksiyonu orijine göre simetrikse orijine göre simetrikler tek fonksiyondur. Ben f'in tek olduğunu bileceğim. Ve g fonksiyonu da sırasıyla y eksenine göre simetrik olduğuna göre g'mizin de çift fonksiyon olması gerekmez mi? Şimdi belli başlı öncüllerde işlemler var. Çarpma, çıkarma ve bölme gibi. Bu soruları çözerken hemen sana kolay bir yol anlatacağım. Fx tek fonksiyonsa en basitinden bir tek fonksiyon örneği yazman yeterli. Fx'e temsili ne diyelim arkadaşlarım? Fx ifadesi x küp olsun. Bak sadece 3'ü barındırıyor ve tek bir kuvvet var. Bu tek fonksiyon. Orijine göre simetrik olacak çizimini yaptığınızda. G'de çift fonksiyonsa ben en basitinden kullandığım çift fonksiyonu ne? X kare olmuş olacak. Şimdi biraz üst sayı bilgimi konuşturacağım. F çarpı G'nin sonucu tek ya da çift olabilir mi? Çift ya da tek, ikisinden birini kabul ediyoruz arkadaşlar. Ben F'e ne demiştim? X küp dememiş miydim? G'ye ne demiştim? X kare dememiş miydim? Çarpımları günün sonunda x üzeri 5'i verecekse kuvvet yalnızca tek sayı olan 5'ten oluştu. Bu bir tek fonksiyondur arkadaşlar. Tamam. F eksi G. Arkadaşlar maalesef ki x küple x kare çıkarılamaz. Bu böyle kalacak. Benzer terim değil. Dolayısıyla sonuçta hem 3 hem 2 kuvvetleri beraber bulunduğu için bu fonksiyon ne tek ne de çifttir diyeceğim. Son olayımız f kare bölü g. Fx'imiz neydi arkadaşlar? X küptü. Bunun karesini alacağım ben. Ve ben bunu neye bölmem lazım? G'ye. X kareye bölmem gerekmez mi? Arkadaşlar burası ne geldi? X üzeri 6 geldi mi? X küpün karesi. Ben bunu x kareye bölmem gerekirse sonuç x üzeri 4 etmesi gerekmez mi? Kuvvet 4 oldu. Ve yalnızca 4 denilen bir kuvvet var ve bu da çift sayı değil midir? Dolayısıyla bu da bir çift fonksiyon olmak zorunda arkadaşlar. Dolayısıyla ben hangilerine tek ya da çift diyebileceğim? 1 ve 3. öncüller ne oldu arkadaşlar? Tek biri tek biri çift oldu ve ben 1 ve 3 işaretliyorum. İkinci öncülümüz ne tek ne çift fonksiyon arkadaşlar. Bu soru bize ne öğretti arkadaşlar? Orijine göre simetrikler neydi? Tek fonksiyon. Y eksenine göre simetrikler neydi arkadaşlar? Çift fonksiyon. Ve en basitinden bu çarpma, toplama, çıkarma işlemlerinde sen tek fonksiyon yerine x küpü kullanırsan, çift fonksiyon yerine x kare kullanırsan senin için çok daha rahat, kolay bir çözüme sunacak arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin. İyi.